Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu şimdi benim ikinci yemeğim. Günde iki defa yiyorum. Saat 5 gibi. Böyle bir brokoli çorbası yaptım. Ve içine kaşar peynir doğradım. Şu anda sıcak, eriyecek bunlar. Sadece kendi yaptığım domatesten koydum. Azıcık da karabiber koyuyorum. Bunun yanına ne yaptım? Bunun yanına şöyle göstereyim. Palamut çıkardım dondurucudan. Protein de almam gerekiyor. Palamutun yanına soğanını doğradım birazcık. Pilav az birazcık koydum. Ve turşu pH'ımı düzenlesin diye. Bu havalarda turşunun insan sağlığına çok faydası olduğunu düşünüyorum. Turşu da nenem, annem usulü turşu. İçinde böyle katkı maddesi yok. Yaparsanız böyle bir sunum. Afiyet olsun.